Son 10 yıldır neredeyse motosikletle yolculuk yapıyorum. Her sene farklı bir ülke, farklı bir kıtaya. Asya, Afrika, birçok farklı coğrafya, Rusya, Gürcistan. Pakistan'da biraz zorlandım. Hem çok sıcak hem suya erişim çok zor. Şu an soğuk bir sudan başka hiçbir şey ki düşünemiyorum. Dizlerime kadar motosikletle birlikte sular içinde geçti. İnsanlar o kadar rahat ki. Rutinin dışında hissettiğim yerlerden bir tanesi. Bu son yağmurlarını resmen yüzerek <laughs> gitmiştim. Asıl Özbay, İstanbul Gedik Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim, Spor Bilimleri Fakültesi'nde. Onun dışında tutkuyla yapmaktan hoşlandığım şey, dünyayı keşfetmek, farklı insanları tanımak. <laughs> Özellikle son 10 yıldır neredeyse motosikletle yolculuk yapıyorum. Her sene farklı bir ülke, farklı bir kıtaya Motosiklette tanıştığım andan itibaren hayatıma hiç çıkmadı. Neredeyse motosikletin üzerinde yaşıyorum diyebilirim. Karavan gibi benim için yani her şey var. USB çıkışı var, su ısıtabiliyorum, şarj edebiliyorum. Ve motosiklet benim için çok konforlu. E, i̇lk yaptığım uzun yolculuk Balkanlar rotasıydı. E, çünkü daha risksiz olabileceğini düşünmüştüm. Özellikle motosikletle. Bir de medyanın da böyle bir algısı var. Yani Avrupa çok güvenli gibi. Ama ondan sonra yaptığım bir sürü yolculuk oldu. Asya, Afrika, birçok farklı coğrafya. Rusya, Gürcistan. Şimdi dönüp baktığımda aslında coğrafyalar değil de tamamen insanla ilgili, o an karşılaşacağın insanla ilgili. Yolda giderken karşılaştığım şeye bakar mısınız? Şu an gözlerime inanamıyorum. Yolun ortasından filler geçiyor. Hep yolculuğa çıkmadan önce bir tatil planımız olur genelde. Gezilecek, gidilecek, yenmesi gereken şeyler gibi. Ama rastlantıların da insanlara çok güzel bir alan yarattığını düşünüyorum. Bu yüzden plan yapmak çok kıymetli, çok değerli. Ama seyahatlerinde olabildiğince bunu artık az yer veriyorum ki hiç beklemediğim, ummadığım bir sahneyle karşılaşayım. Doğal yaşamında bir Tabii ilk yaptığım yolculuklarda nerede benzin alacağıma kadar, nerede kalırım, otelleri önceden ayırtıyordum. Her şey bu şekilde ama o kadar çok seyahat ettim ki artık şey gibi bu egzersiz gibi. Yani bu kaslarım çok gelişmiş olabilir. Artık bir problem çıktığında hızlıca çözüm üretebiliyorum. E tabii ki her sorunla değil ama yolculuklardaki sorunlarla baş edebiliyorum. Mesela Moğolistan'a giderken kullandığım motosikletin servisi yoktu kendi servisi. Motosiklet tamircisi bile bulamadım bir traktörcüye gittim. Traktörcüyle birlikte ortak Ruslar çok İngilizce de konuşamıyorlar. Ortak bir dilimiz de yoktu. Manuelini indirdim Rusça. Verdim. Birlikte bir şekilde çözmeye çalıştık. İşte parça eksik oldu. Parça geldi başka bir şehirden. Başka birine yönlendirdi derken bir şekilde çözdü. Güzel tarafı yolculukta hep aynı sorunla mücadele etmiyoruz. Bizim normal sistemimiz içinde bizi yoran şey hep aynı sorunla mücadele içinde olmak. Yolda sürekli sorun var ama sürekli değişen sorunlar var. Hem bunun geliştirdiğine şahit olmak hem bir fayda sağlaması. E, ve o kadar da kötü kötü değil yani hep bir durum olarak değerlendiriyorum. Başıma da çok büyük bir problem ve sorun gelmedikçe bu sadece bir aksaklık, su doku gibi ta takıldığım bir yermiş gibi geliyor. Aa, Kazakistan'da. Türkçe biliyor musunuz? Aa, ya biliyor an anlıyor mu? Bu, yavaş söylüyorum. <laughs> Pakistan'da biraz zorlandım. Hem çok sıcak hem suya erişim çok zor. Çünkü e, Pakistan'da iki tane şehir var ner neredeyse. Yani birkaç şehir var. Allah Lahor, İstanbul gibi. İşte bizim İstanbul gibi, Ankara gibi güzel. E, o ülkenin e, tanınan, bilinen, ünlü şehir. Onun dışındaki hemen hemen birçok yer çöl bölgesi. E, marketin bile olmadığı e, yerlerden geçmek zorunda kaldım. Koşullara göre insanın aklını meşgul eden şeyler değişebiliyor demek ki. Şu an soğuk bir sudan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Başka hiçbir şey aklıma gelmiyor. Hiçbir şey özlemiyorum. Sadece soğuk su. Pakistan sınırına doğru. çok benzin istasyonu yok. Devam. Yol kaşılları olarak en zorlandığım Nepal rotasıydı. dünyanın çatısı olarak geçen bir yerde Himalayalar. İstanbul'dan yola çıktım. İran, Pakistan, Hindistan-Himalayalar-Nepal şeklindeydi. En zorlandığım Himalayalar rotasıydı. Yaklaşık 5300 metre araçla çıkılabilecek en yüksek zirve olarak geçiyor dünyada. Yani dar yollar, bir taraftan şelaleler, taşlı yollar. Yani tabii şikayetçi değilim zaten bilerek tercih etti. Hem macera rotasıydı benim için. Hem bir sınırı aşmaktı hem de dünyanın enleri arasında olan bir yere ulaşmaktı. O da unutamadığım rotalardan bir tanesi. Ya şu düzenliğe bakar mısınız? Adamın iş yeri burası. İnsanın ömrü uzar. Mesela lise kitaplarında, ortaokulda falan bu son yağmurlarından çok bahsederlerdi coğrafya derslerinde. Hep de merak ederdim. Gerçekten de yani bu son yağmurlarını deneyimleme fırsatım oldu. Yani dizlerime kadar e, motosikletle birlikte sular içinde geçti ve insanlar o kadar rahat ki. Mesela iş adamı gibi böyle kravatını takmış, takım elbiseli adam. Ayaklarını, paçalarını sıvamış ve gidiyor elinde çanta böyle. Onları onlar çok o kadar normal ki onlar. Biz bizde böyle bir şey olsa sel oldu diye düşünürüz. Burası da rutinin dışında hissettiğim yerlerden bir tanesiydi. Bu son yağmurları resmen yüzerek <laughs> gitmiştim. Moğolistan'da da hiçbir şey yok aslında. oradaki boşluk duygusu. Yani Türkiye'nin iki buçuk katı kadar yüz ölçümüne sahip bir coğrafya ve Bursa kadar nüfusu var, 3 milyon. Ya bu inanılmaz bir şey. Sanki Mars'ta gibiyim. Yani 3-5 saatte bir insanla karşılaşabiliyorsun. Evler yok, çadırlarda yaşıyorlar. Bir de o hiçlikle dolu olma hali. Yani insanlar bir şey de doldurmaya çalışmıyorlar. Ya onlar için boşluk bir varlık anlamı. Ve dışarıda yaşıyorlar. Yani evlerinin, çadırların üstü hep saydam ve görünür. Ee, çok ilginç e, bakış açıları var hayata dair. Çok in, yardımseverler. yardım ee, ya insanlıkları çok hoşuma gitti açıkçası Moğolistan'ın. Ve e, kapılarını kitlemezler. Ve tencerelerinde hep fazla yemek yaparlar. Hani biri geçerse, çünkü göçebe bir kültür, yesin devam etsin gibi. Mesela Afrika için hep şöyle düşünülüyor. Beyaz Afrika'ya gidiyor, insanlara yardım ediyor, iyi geliyor. Ben açıkçası, bir senelik Afrika neredeyse bir sene sürdü. Onlar bana iyi geldi, onlar benim ruhuma dokundu, onlar beni hafifletti, onlar bana hayatla ilgili umut verdi. Yani çok keskin bir şekilde ben bunu Afrika'da gördüm kafamda soru işareti olan birçok şey değişti. Yani çok anlam yüklüyoruz biz. Kariyer, hedef, hep dikey bir şekilde tırmanmaya çalışıyoruz hayatta ya da kendimizle ilgili tuğlalar hep dikey bir şekilde. Ama böyle biz dünyaya yayılarak, keyif alarak, tadalarak da paralel bir şekilde de katkı sağlayabiliriz ruhumuza. Afrika öyle çok memnunlar hayatlarında. Yani sadece para para da değil. Onların bu gözlerindeki göz bebeklerindeki mutluluk huzur tanımlayamazsın. Onları anlatamaz. Anlat desen anlatamazlar. Ama o hissettirdikleri ya düşünsenize bir müzik çaldığında ritimle oynayabilen keyif alabilen insanlar. Biz mutlu olmak için bile çaba gösteriyoruz. Öncesinde bir emek veriyoruz. Bu kadar zor olmamalı bence mutlu olma hali, değil mi? macho Motorum kuma saplanmıştı. Kendi çıkarmam mümkün değil. Yani ağırlıklar var. yani düşse bir tarafa yani bayağı motorun tekerine kadar kumlarla dolu. İlerlemem de mümkün değil. saplandım. Destek isteyeceğim kimse yok. Sonra bir anda sırtında çocuk böyle bağlamış bir beze muhtemelen karnında da bir çocuk var. Bir e, siyahi bir kadın geldi bana yardım etmeye çalışıyor. O anı hiç unutamıyorum. Ya yani kadının canı ne ki? yani zayıf böyle e, ama o yardım etme hissi, risk alması, o çocuğuna rağmen o beni çok etkilemişti. E, ondan sonra bütün e, kasaba geldi zaten. Beni kurtardılar. E, bu anları unutamıyorum. yaptığım en çılgınca şey dünyanın en yüksek köprülerinden bir tanesiydi. 216 metre Afrika'da, e, Cape Town'da, Güney Afrika'daydı. o köprüden atlamak oldu sanırım. İlk kez bu kadar yükseklikten sadece bir ip, ip bağlanmıştı ayağımdan, banki jumpy. Ama çok da iyi gelmişti bana o. <laughs> 3, 2, Şu an 216 metre. Dünyanın en yüksek atlama noktası. <laughs> Yolda olmak en çok tahammül etmeyi öğretti diyebilirim. Kendime tahammül etmeyi. Zaten biz kendimize tahammül ettiğimiz sürece başkalarını da tahammül edebiliyoruz. Yani yolda hiç e, tahmin etmediğim kadar çok vaktim oluyor fark etmeden. Çünkü 8 saat sürmem gerekiyor yolda. Başka bir şey düşünmekten başka bir şey yapamıyorum. Kızdığım zamanlar oldu, sonra kendimi affettiğim zamanlar oldu. Kendi yaralarımın nerede olduğunu keşfetme fırsatım oldu, onları sarma fırsatım oldu. Bence kendimizle aramız düzeldiğinde ya da kendimize şefkat gösterdiğimizde, e, insanlara da aynısını gösterebiliyoruz. olduğumuzu düşünmüyorum. Dünyanın bambaşka coğrafyalarında ki parçalarımla buluşuyormuşum gibi hissediyorum zaten. Pakistan'da da benim bir parçam var. Kadın, erkek, çocuk. Ee, Norveç'te de var, Almanya'da da var, İran'da da var, işte Arabistan'da da var, e, Fas'ta da var, e, İsveç'te de var. Yani e, bambaşka renklerimle buluşuyormuşum gibi geliyor. E, ve tabii kendimizi dinlemenin ötesinde başka bir insanla karşılaştığımızda da aslında ...kendimizle karşılaşıyoruz. Yani çok şey genel bir sözdür ama... ...ben çok inanırım şu söze. Bir insan kendini ancak ve ancak başka bir insan tanıyor. Ama biz hep kendimize benzer insanlar olduğu için çevremizde... ...çok fırsatımız olmuyor. Olabildiğince ki benden uzak insanlarla da çok sohbet ettim. Dünyanın bambaşka yerlerinde. Çocukluğumdan itibaren. Bu yüzden yabancılık duygusu ne kadar azalırsa... ...dünyaya, çevremize karşı... ...kendimize yaklaşımımız da o kadar kısalıyor mesafe diye düşünüyorum. Bu önemli. Aslında yol kat etmek, bu mesafeyi azaltmak...